Edessa T V Gündem Özel programından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Az önce ana haber bültenini noktalarken de söylemiştik. Gündem Özel'de çiftçilerimizi yakından ilgilendireceğine inandığımız bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Biliyorsunuz Şanlıurfa tarımın başkenti sayılabilecek şehirlerden biri. E, konu tarım olunca konumuz da solucan gübresi oldu. Konuğumuz Mehmet Emin Pursa Şanlıurfa'ya geldiler sağ olsunlar. E, bu konu hakkında bizi bilgilendirecekler. Çiftçilerimizi daha doğrusu bilgilendirecekler. Hocam hoş geldiniz.
Bugün kanser hastalarının tedavisi tamamen devletin sırtındadır.
Hı hı.
Sizin hiç para harcamanıza gerek yok. Ama biz diyoruz ki kanserin sebebi eğer yüzde altmış yetmiş kimyasal gübre ise biz bunu organiğe çevir, çevirdikçe kanser hasta sayısı aşağıya düşecek.
Evet.
O zaman devletin sırtından ciddi anlamda bir yük alacağız.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani demek ki bu milli bir proje. Zaten e, Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu dillendirdi. Hem de çok ciddi bir şekilde söyledi. Biz sadece Türkiye'deki otuz tane büyük şehir, ki Şanlıurfa da büyük şehirdir.
Evet.
Türkiye'deki otuz tane büyük şehir kendi çöplerimizi dönüştürüp gübreye çevirsek bu bile çok bizim o yıllık TÜİK rakamlarına göre yıllık yedi nokta altı milyon ton kimyasal gübre kullanıyoruz. Bunun diğer kaçaklar da üzerine koyduğunuz zaman on milyon tonun üzerine çıkıyor. Sadece otuz büyük şehir kendi atıklarını kompostlayarak organik gübreye çevirse orada bile çok müthiş bir kimyasal gübrede azalma olur.